Oo, hoş geldin böyle, hoş geldin.
Hoş bulduk Fatma Baba. Vallahi dediklerini bulabildiğim kadarıyla doldurdum getirdim. Al buyur.
Sağ olasın böyle, Allah ne muradın varsa versin.
Teyzem ben alayım.
Al kızım.
Makineye dedin mi kolay da Fatma Baba. Çalkamaya dedin mi de avuç avuç toplayacağız. Zor oluyor o.
Bilmem mi böyle, bilmem mi, sağ olasın.
Nasıl oldu Osman? Daha iyice inşallah.
Allah nazarlardan saklasın. Bugünlere de çok şükür. İçeride şimdi dinleniyor biliyor musun? Bacağındaki sargıları da çıkarıverdiler. Doktor dedi ki bir güzel dinlensin dedi. Siz onu kuş sütüyle besleyin dedi.
Allah şifa versin. İbrahim abiye selam edive.
Sağ olasın böyle, sağ olasın. Güle güle, güle güle. Ayaklan dert görmesin. Selam söyle köydekilere. Heh. Geç bakayım. Gel Zeliha'm. Ver kızım ver. Yerleştiren ben onları. Sağ ol kızım.
Hadi şunları alayım.
Koyun yağı göndermiş bak gördün mü? Ah kavurmada koymuş. Ah, aslan bölem benim. Dut pekmezini bile göndermiş. Bak hele bak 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 bak. Taze tere de göndermiş biliyor musun?
Anne, mide fesadı geçireceğim ama ben ha.
Yalnızca çorbayla olurmuş mu? Sen annenin işine karışma bakayım.
Annen doğru söylüveriyor. Artık bundan sonra kendine biraz bakıvereceksin evladım.
Hayret kaldım İbrahim. Sen annen haklı mı dedin? Ee tabii işince gırtlak girince değil mi?
Yani sana da iyilik yaramıyor biliyor musun? Başka ne koymuşlar içine?
Sana ne İbrahim işte göndermişler bir şeyler, ne yapacaksın?
Kulağa güzel geliyor be.
Ah.
Oo, ya bak bunları da hiç almıyorum biliyor musun? Hiç almıyorum. Aç kalıyorum aç.
Pekme bulgur da göndermişler biliyor musun?
Bulgur mu? Bana bak sen güzel yap. Akşam bulgur yaparsın.
Şimdi
Bir de ayran yaparız.
şöyle acılı değil mi? Ne güzel olur. Oğlan da pek sever.
Su seçince sürpriz yaparsın değil mi?
Öyle mi yapalım?
Sürpriz yaparsın.
İyi hadi bakalım.
Ayran yaparız.
Ah kuzum. Yorulunca hemen eve gel, değil mi?
Olur anne olur, gelirim.
Hah, Serbülent de geldi işte.
Anne sen Serbülent'i mi aradın?
Ha.
Anne ben... Anne ben şimdi Serbülent'le mi takılacağım? Sen ne yaptın ya?
Sızlanma gene. Kardeşin o senin. Hem sen kahve baca bilmezsin, gezdirir o seni.
Of anne ya, of.
Ha.
Vay Osman kardeşim.
Ne haber Serbülent?
Ah! Amanin unuttum Osman, unuttum.
Yavaş oğlum, yavaş.
Neyse, hadi gel seninle Ata Bey'in tozunu dumanını attıralım gari.
Ata Bey.
He.
Hadi bak gel. Uslu uslu gidip gelin, hadi, hadi.
Tamam kocanam.
Hah. Güle güle oğlum, güle güle.
Serbülent? Anne muslu uslu mu dedi?
Sen buralardasın ya, o yüzden kibar konuşuyor.
Serbülent, Osman'ı kirazlığa da götürüver oğlum.
Hiç merak etme kocanam.
Eh, hadi güle.
Anne bir şey istersen ara. Gelirken getiririm.
Ararın oğlum, ararın. Hadi güle güle, hadi. Hadi bak.
Hop! Ne ettin Osman ya? Okey attın.
Hadi ya. Hiç farkında değilim.
Salla şu kırmızı dokuzluyu.
Ya ama bu kadar da karışma Serbülent ya.
Lenfare. Hadi bana çemkiriyorsun da. Bugüne bugün karşında senin Güneydoğu gazisi adam var, cahil. Memleket aşınlamış. Kuzey Irak'a hallaç pamuğu gibi atmış adam var karşında senin, deniyor.
Ya taşla ne alakası var canım? Osman bizim canımız. Aksini söyleyen oldu mu şimdi?
Yok. Bu vatanın çalışkan, namuslu, yiğit, cefakar ve cesur evlatlarını...
Serbülent. Serbülent.
Ne?
Çıkalım biraz.
İyi tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ben biraz kafa dağıtırız diye şey ettim emmi Osman.
Sağ ol. Sağ ol da. Ben dayanamadım içeride ya.
E o zaman hadi bahçeye gidelim püfür püfür. Heh, açılırız biraz. Hadi Coşkun, çalıştı motoru. Hadi Osman, atla motora.
Zor oluyor değil mi Osman?
Ne?
Ne bileyim işte ya. Böyle senin gibi dağ tepe, namlu ucunda askerlik yapanla bu tarafa gelince pek intibak edemezlermiş diye duyarız hep. Bizim Hilmi abinin oğlu için de öyle derlerdi. Çocuk var ya, kaç sene gece uykularından sıçrayı sıçrayı vermiş böyle.
Öyle oluyor be Serbülent. Başka bir şeye benzemiyor.
Tabii sen şimdi arkadaşlarını da arıyorsundu. Tabii şeyi de arıyorsundu. Şeyi işte ya.
Ne lan?
Anla ulan işte. Hani şu avukat mı savcı mı ne bir kız varmış ya.
Sende de istihbarat sağlam bakıyorum.
Sen Süt abin ne sandın aslanım?
Ne abisi lan?
Ben senin büyüğünüm, unutma. Vallahi Osman vazgeçme. Sonuna kadar devam. Tut kızı da kap kolundan getir buraya. Ona bir yazıhane açalım. Sana da bir dükkan. Süper olur vallahi. Ya kocanam öyle Zeliha Meliha diyor emme. Ben ona kaç defa dedim. Osman gibi Yusuf yüzlü, alımlı çalımlı bir adam. Gidip Zeliha gibi çirkin bir kıza bakar mı dedim koca anam ya.
Deme ya.
Ama öyle. Ben var ya senin kadar yakışıklı olacağım da dönüp Zeliha'ya bakacağım he. Be.